Zorunda mıyım?
Hayır, değilsiniz canım.
<laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin de senin.
Seden, her gördüğüme inanmak zorunda mıyım?
Öncelikle hepimize geçmiş olsun diyerek bu soruya cevap vermek istiyorum Zepi. Yani modern zamanlarda günlük hayatın her anında bu sorunun cevabının hayır olduğunu zaten biliyorduk. Ama yapay zeka ile birlikte her şey o kadar komplike bir hale aldı ki yani sürekli kendi kendimize tekrar etmek zorunda kalır olduk. Her gördüğüme inanmamalıyım, her gördüğüme inanmamalıyım. Trambolinde zıplayan tavşanlar gerçek olamaz, trambolinde zıplayan tavşanlar gerçek olamaz derken görmekle inanmak arasındaki o güven hattı da sonunda iyice kopmuş oldu.
Gerçekten hepimize geçmiş olsun. Yani gördüklerimizi bu denli sorgulamak zorunda hissettiğimiz başka bir zaman yaşanmamıştı daha önce galiba. Yani başa dönelim. Her şey biraz haber kaynaklarımızın bireyselleşmesiyle başladı. İşte Twitter'dan, Facebook'tan yayın yapanlar, hiçbir kaynak belirtmeden haber paylaşanlar hayatımıza girdi. Önce bunlara inanmaya ve böyle anlık paylaşmaya başladık. Sonrasında teyitli bilgi diye bir konseptle tanıştık. İşte yazılı kaynaklara sorgusuz sualsiz inanmamayı ve kanıt aramayı öğrendik. Şimdi ise geldiğimiz noktada kanıt olarak gördüğümüz şeyler, yani fotoğraflar, videolar, artık onlara da güvenemeyecek hale geldik. Evet, hala yapay zeka ile üretilen görselleri ayırt etmek mümkün ama sanki çok yakında bunu da yapamayacağız gibi.
John Berger "Görmek sözlerden önce gelir" demişti Görme Biçimleri kitabında. Ama artık bugün görmek algoritmadan sonra geliyor. Yani ne göreceğimiz kontrol ediliyor. Görme biçimlerimiz değişti çünkü gören biz değiliz. Gösterilen şeyin nasıl görüneceğine karar verenler artık markalar, reklamcılar, filtreler ve yapay zeka.
Yani bir yandan da bu kadar çok şeyi görmek zorunda kaldığımız bir çağ da yaşanmamıştı tabii daha önce. Görme biçimlerimiz kadar gördüğümüz şeylerin sayısı da değişti, çok arttı. O kadar çok içeriğe, görüntüye maruz kalıyoruz ki hangilerini gerçekten görüyoruz, hangilerini görmeden geçiyoruz ben anlayamıyorum artık. Yani gördüğümüz şeyler bir yandan da önemsizleşti.
Evet, yani ben gün içinde kaç tane video ya da görsele maruz kaldığımı gerçekten bilemiyorum ve şimdilerde beynim her şeyi öncelikli olarak gerçek mi değil mi diye ayırt etmeye odaklandı sanırım. Bir şeye tepki vermeden önce temkinli davranmaya başladım. Ama bu temkinlilik dediğim gibi çok önceden beri var. Oxford Sözlüğü 2016'da post-truth kelimesini yılın kelimesi seçmişti. Başta Facebook olmak üzere sosyal medya platformları duyguların ekonomisini keşfetti. Gerçekler artık sıkıcı gelmeye başladı ve duygular daha çok etkileşim alıyordu sosyal medya platformlarında. Şimdilerde X, yani eski adıyla Twitter'da bir benzerini yapıyor ve hani çok grafik görüntülerin dahil paylaşılmasında neredeyse teşvik edici bir rol üstleniyor. Çünkü etkileşim yaratmak artık çok daha öncelikli bu mecralar için.
Evet, bir yandan da görmenin ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz aslında bugünlerde. Yani çünkü bütün bu bahsettiğin şirketler, işte sosyal medya şirketleri özellikle bizim dikkatimize yatırım yapıyorlar ve gözümüzün ve bakışlarımızın işte ne kadar saniye, salise bir görüntüde kaldığı, neyi geçtiğimiz, neyi hızlıca izlediğimiz, neyi izlemeyi seçtiğimiz onlar için böyle kocaman anlamlara sahip ve buna milyonlar yatırıyorlar. Ama bu veri ve kontrol yani kâr amacı güden teknoloji şirketlerinde olduğu için bu durumu sömürmek ve tabii ki hızlıca paraya çevirmek istiyorlar. Ya bunu da senin bahsettiğin gibi en şoke edici, korkutucu, şaşırtıcı ve böyle tehlikeli içerikleri öne çıkararak yapıyorlar. Bu da korkunç tabii ki. Bir zamanların o işte pazar araştırmaları gibi masum bir yerde değil bu yani. İşte çok sevilen bir yapım var, devamı çekilsin mi? İşte bu sahneyi sevdiyseniz daha bu tip bir sahne mi eklesek gibi anket gibi bir yerde değiliz artık. Herkesi rahatsız eden ve korkutan içeriklerin sürekli pompalandığı bir yerdeyiz. Ve yani ne kadar kaçmaya çalışırsak çalışalım karşılaştığımız içerikleri çok da kontrol edemiyoruz. Yani mesela ben bu içeriklerden keyif almıyorum. Bu kadar grafik şeyler görmek istemiyorum. Aslında algoritmaya göre karşıma çıkarmaması gerekiyor. Anında geçiyorum, bunu bana gösterme diyorum ama yine de onlar önüme çıkmaya devam ediyor. Yani aslında bir yandan da hem bizim dikkatimizi neye verdiğimizi birazcık öğrenmek istiyorlar ama aslında bunu kontrol edip hepimizin en korkunç şeylere dikkatini vermesini istiyorlar ve bu da gerçek hayatta çok korkutucu etkilere sahip tabii ki.
Evet, bir taraftan da şöyle bir şey var. Bu post-truth çağında gerçek bilgi, gerçek haber ya da artık genel olarak gerçeklik o kadar kıymetli ki yani bu gördüklerimizin ne kadarı gerçek, <laughs> ne kadarı doğru bilmiyoruz. Post-truth, hakikat ötesi çağ veya hakikat sonrası dönem olarak çevriliyor Türkçe'ye. Artık duygular, tepkiler vesaire yönlendirilebiliyor bu çağda. Hakiki bilgilerden ziyade galyana getirici içerikler ön plana çıkarılıyor. Zaten biliyorsun sosyal medya bunlarla dolu. Bunda biraz haberciliğin clickbait yani tıklama odaklı içeriklere yönlenmesinden kaynaklanıyor bence. En çok tıklanacak şekilde bilgiler sunuluyor, içerikler üretiliyor. Doğru habercilikten ziyade tıklanacak habercilik dijital medyanın yükselişiyle birlikte bence en büyük sorun haline geldi. Bir de işin duygu yönetimi kısmı var biliyorsun. Kitleler bu duygusal tarafı ağır basan yine işte galyana getirici içerikler üzerinden yönlendiriliyor. Neden bahsedeceğimi biliyorsun. Cambridge Analytica. Yani milyonlarca kişinin verisi onların neye tepki verdiği, neye kızdığı, neye ağladığı, işte neye inandığı üzerinden analiz edilip politik kampanyalara satılmıştı. ABD seçimlerinde seçmenleri manipüle eden bu sistem aslında bence post-truth çağının en distopik örneği.
Ya evet, post-truth gerçekten 2016 deyince çok şaşırdım yani sanki o kadar hani günümüzün kelimesi ki yani çağın kelimesi olmalı zaten bence. Çünkü içinde yaşadığımız zaman daha iyi yansıtan hiçbir terim düşünemiyorum ben. Gerçekten her şey ona bağlanıyor yani. Bir dizide geçen bir cümle bence bu durumu çok iyi özetliyor yani gerçeklerin bir önemi yok. Genel kanı neyse onu yaşıyoruz.
Ve yani genel kanı böyle o kadar depresif bir gerçekliğe sahip ki yani artık gerçeğin peşinde zaten değiliz ama genel kanı yani sadece insanların o an inanmayı uygun gördüğü şey bizim gerçekliğimiz oluyor. Ve bundan da herkes çok memnunmuş gibi hissediyorum. Yani kimse artık gerçeğin peşinde değil gibi, işte kimse bununla uğraşmak istemiyor. Belki gerçek insanlara ağır geliyor. O yüzden de hani daha çok çoğunluk ve kendine ait hissetmek istediği taraf neye inanmak istiyorsa insanlar ona yöneliyor ve böyle kitleler oluşuyor gibi. Cambridge Analytica skandalı da zaten bence post-truth'un en vurucu tasviriydi ama sonrasında o da unutulup gitti. Yani böyle bir şey yaşadık ama hani sonrasında hiç bu yokmuş gibi davranıldı ve hatta aynı şirketlere şimdi işte yapay zeka üzerinden güvenmeye başladık mesela. Tıpatıp aynı şirketlere ve bizi manipüle etmeyeceklerine inanmaya başladık. Ya Cambridge Analytica'da insanların zaafları ve zayıflıklarını sosyal medyada analiz edip seçimleri etkilemek için kullanmışlardı. Ama belki de işte hep şeyi söylüyorlar, yani belki de bu zaaflar aslında başta yoktu. Yani bu insanlar bu kadar nefret dolu değildi, bu kadar ırkçı değildi belki. Sadece oraya biraz yönelmeye meyilli insanlardı. Ve sonrasında içerik bombardımanıyla manipüle edilip en uca itildiler aslında. Yani manipüle edilerek insanlar bu duygulara sahip oldu. Yani bilmiyorum, çok karmaşık bir durum ve yani bu fanatikleştiren ve izole eden tarafını konuşmamız gerekiyor bence. Çünkü insanlar yalnız başına zaman geçiriyor, sürekli içerik tüketiyor ve böyle korku yükleniyor herkese. Herkes paranoyaklaşıyor ve bir yerden sonra ekstreme yöneliyor ve sanki iki taraf varmış ve birini seçmek zorundaymış gibi hissediyor ve yani özetle aslında eleştirel düşünme yetisini herkes kaybediyor. Yani herkes o bahsettiğin clickbait'le çok yüzeysel A ya da B, işte beyaz ya da kırmızı böyle bir taraf seçiyorlar ve oraya yöneliyorlar. Yani bunun aslında hep olan bir şeydi bence. İnsanlığın birazcık böyle bir tandansı var yani. Özellikle mesela Amerika'daki O.J. Simpson davası bir yerden sonra hani kesinlikle cinayet değil konu. Siyahlar ve beyazlar arasındaki bir rekabet ve bir maç gibi bir hale geliyor ve herkes tarafını seçiyor gibi. Yani kimse gerçekten cinayetin işlenip işlenmemesi ya da adalet peşinde değil. Sadece kendi tarafının kazanmasını istiyor gibi bir yere gidiyor.
Şimdi sen anlatırken düşündüm de yani 2016'nın kelimesi post-truth ise bence çok yakında yılın kelimesi de paranoya seçilebilir. Yani tüm dünyayı paranoyalar yönetiyor gibi ve bu paranoyalar bu içeriklerle zaten besleniyor. Ve hani 2016 yılı Cambridge Analytica'da bahsediyoruz. 2016 hani çok uzak değil gibi ama her şey biraz daha basitmiş. Çünkü şu an artık yapay zeka var bir de işin içinde. Hani Midjourney'den sonraya kadar üretilen görseller o kadar gerçekçi ki insan defalarca sorguluyor. Yani orada yapay zeka tarafından üretildi işareti olsa bile şimdilik gerçi o da. Hani absürt bir şeyler arıyor görünenin arkasında. Yani ben kendi kontrol mekanizmamı öyle geliştirdim. Hani çok gerçek bir görüntü var önümde ama absürt de bir şeyler oluyor. Öyle anlıyorum yapay zekanın ürettiğini. Hani bu sokak röportajlarından viral olmuş komikli hayvan videolarına kadar uzanıyor.
Anne babalarımızın kuşağı, hani, internetle sonradan tanıştıkları için bazı şeyleri algılamak belki de onlar için zaten zor. Ama diyorum, yani, bizim kuşak için bile zorlayıcı artık çoğu şey. Yapay zekâyla yapılmış oyuncular, yapay zekâyla çekilen reklamlar, tanıtımlar, işte, uzman görüşleri veriliyor biliyorsun yapay zekâ aktörler tarafından. Artık promptu yazıyorsun ve sana, işte, saçının rüzgârda uçuşuna kadar gerçekçi bir kadın videosu çıkıyor. Böyle bir şey gördüm de o yüzden bu örneği veriyorum. Yani gerçekten artık neyin ne kadar gerçek olduğunu benim için bile anlamak zorlaştı. Benim için de diyorum ama, hani, yaşımı vererek. <chuckles>
Of, gerçekten haklısın. Yani bilmiyorum, çok bence en kötüsü gerçekten bu yapay zekâ videoları. Özellikle hayvan videoları kötü zannediyordum. Hani o tatlı hayvan videoları ama dediğin gibi sokak röportajları, uzman görüşleri ve böyle orada bir saçmalık olduğunu anladığın ve panik olduğun, onu izlemek istemediğin an ve tabii ki anne babalarımızın bunu bizle paylaşması ve inanmış olmaları. Ama dediğin gibi yani biz de inanmaya çok yakınız bence. Yani bizi de etkileyecek ve inandıracak bir noktaya gelecek bence. Yani, böyle biraz şeyi hatırlatıyor bana, insanlar da kendilerini bazen koyup, işte, dönem fotoğraflarına dönüştürme gibi bir akım vardı. Yok, işte, ChatGPT'yi görselleştirdikleri bir akım vardı falan. Bana böyle biraz, işte, ilk Facebook'un geldiği ve hepimizin, işte, filtrelerle tanıştığı, birbirinin duvarına falan bir şeyler bıraktığı o zamanı da hatırlatıyor. Yani biraz anlamsız ve sıkıcı geliyor. Ama yani sonuçta bunları rahatça tüketip böyle kafamız dağılsın diye izlediğimiz şeyler ama hepsine böyle bir anda şüpheyle yaklaşmaya başladık. Yani keyfi olarak yaptığımız bir şeye bile dediğin gibi işte paranoyaya sebep oluyor. Yani artık komik bir video izlerken bile bu bir insan mı gibi bir düşünce yüklendi hepimize. Ya ama bir yandan da bir sürü insan da bunu önemsemiyor. Yani günün sonunda komik bir videoysa ve komikse yapay zekâ olmasının benim için bir önemi yok diye düşünüyor. Ama işte yani bütün problematik taraflarını bir kenara koysak bile bu videoların yaygınlaşmasının çok tehlikeli tarafları var. Özellikle de gerçeğe ulaşmak için takip ettiğimiz yayınlarda, mecralarda, yani haberlerde de bu çıkmaya başladığında o zaman tehlikeli oluyor. Yani bir haber sitesinin de bunu paylaşmayacağının garantisi yok şu anda mesela.
Kesinlikle öyle. Yani, dediğimiz gibi tık almak artık o kadar önemli ki çoğu yayın, büyük büyük yayın hatta, mecra veya platform, artık adına ne dersek bilmiyorum, kitlesine ulaştırdığı içeriği umursamıyor ya da manipüle edebiliyor bu kitleyi yarattığı içeriklerle. Doğru gazeteciliğe ulaşmak giderek daha da zor bir hal aldığı için özellikle Türkiye koşullarında anlık akışa sosyal medya kanallarıyla ulaşmaya çalışıyoruz ve maalesef bunu bilip toplumsal hassasiyetlere oynayarak takipçi toplamaya çalışan hesaplarla doldu etrafımız. Bu beni çok sinirlendiriyor. Verdiği her bilginin de üstüne atlanıyor. Oysa bunlar habercilerden, gazetecilerden oluşan bilginin doğruluğunu teyit etmiş kanallar değil çoğu zaman ve yaptıkları şey çok tehlikeli.
Ama zaten dertleri de bilgi vermek ya da doğru bilgiye ulaştırmak değil. Yani tık almak, takipçi toplamak. Böylelikle de işte sadece duyguların yönetimi demiştik ya, duygulara hitap edecek şekilde içerikler yapıyorlar ve galyana getirici bir durum yaratıyorlar.
Tamamen öyle ve tamamen manipülasyon bence de. Yani, böyle basit bir dil kullanıyorlar. Genelde yüzeysel bir şey söylüyorlar, işte, çocuklar ölmesin falan gibi bir şey söylüyorlar mesela ama, hani, neden bahsettiğini anlayamıyoruz ve böyle tamamen paylaşılabilirliğe ve etkileşime oynuyorlar ve bence insanlar da, yani, artık haber zaten çok nitelikli bir haber varsa da kimse onu okumak istemiyor. Okumuyor yani. Okumadan belli bir olaya, hani, bakıyor mesela 20 kişi bunu paylaşmış, ben de bunu paylaşayım ve bu olaya doğru tepkiyi göstermiş olayım diyor. Ve ya beni de en çok rahatsız eden o şey, Instagram'da çıkan taslaklar, yani herkesin aynı taslağı paylaşıp, yani kendisi 1-2 cümle bile yazmadan taslak paylaşarak durumlara tepki göstermesi. Ama bu bahsettiğin hesapların aslında en tehlikeli yanı böyle bazen bu tip basit şeylerin arasına dezenformasyon saklamaları, ayrımcı söylemler saklamaları ve insanların fark etmeden bunları yaygınlaştırması. Ama zaten yani İngilizce bir haberi çevirirken doğru düzgün dikkat etmediği için yanlış çevirip yanlış anlamda haber yapan siteler de vardı. Yani hani gerçekten bir yerden sonra internet gazeteciliği bunlardan oluşmaya başladı. Yani okuyucunun da umurunda olmadığı için birazcık şey gibi hissediyorum, hani zaten insanların talebi bu gibi hissediyorum. Bu da işte biraz depresif geliyor bana. Çünkü hepsi aslında eleştirel düşünme yetimizi yitirmemizden kaynaklanıyor ve böyle kısa, anlık, basit, genelleyen şeylerin bağımlısı haline geliyoruz. Yani hiçbir karmaşıklığa tahammülümüz kalmamış oluyor.
Evet, oysa şu dönemde özellikle hangi içeriğe ulaştığımıza veya hangi içerikleri yaydığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. <chuckles> Böyle şey gibi konuştum, hani, sosyal bilinç, toplumsal bilinç gibi ama öyle yani şu dönemin en büyük dertlerinden biri doğru içeriğe ulaşmak, doğru habere ulaşmak ve bunu ulaştırdığımız haberlerin de ne olduğunu teyit etmek aslında. Peki Zepi, böyle hep toplumsal meselelerden bahsettik ve dijital dünyadan ama gerçek hayat, gerçek hayatta da hepimiz bir maske ve bir rol üstlenmiyor muyuz sence? <chuckles> Gibi bir soruyla gelsem sana.
<chuckles> Ya, evet, o kısmı da var ama bence bu da biraz bütün bu bahsettiğimiz şeylerin bir sonucu, yani, işte, artık herkesin çok performatif bir hâle gelmesi ve artık herkesin kendinin hayatını sürekli yayınlayan sosyal medyadaki kimliği üzerinden yaşadığı hâle gelmesi. Artık bence kimse böyle gerçekten hobileri, gitmeyi sevdiği yerler, işte, sergiler, geziler falan bunları tamamen sosyal medya trendleriyle belirliyor. Kimse gerçekten ne sevdiğine dikkat etmiyor ve insanlar kendisine de paylaşılabilirlik üzerinden yaklaşmaya başlıyor. O yüzden de evet, belki de hiç umut yoktur bu konuda yani. Sence?
Hangimiz gerçekten gerçeğiz ki diyerek <chuckles> bitirmek istiyorum Zepi bunu.